Evet sevgili seyirciler, Sayın Murat Yapıcı'yla sohbetimize devam ediyoruz. Evet, tıp fakültesinde siyaset nedeniyle bazı sıkıntılar çıktığını ifade ediliyor diye sormuştum. Ona cevap vermemiştiniz. Oradan başlayalım isterseniz.
Evet, tam ona geldiğimizde reklam aralığı girmişti. Şimdi tıp fakültesi ve üniversiteyi bir bütün olarak alalım isterseniz. Bolu'da kurulduğu yıllardan itibaren üniversitede her zaman bu siyasallaşma tartışmaları olmaktadır. Ancak bizim anladığımız anlamda üniversite bir bilim yuvasıdır. Siyasetin ön plana çıkmadığı, herkesin siyasi görüşünün olduğu ama öncelikli bilimin konuşulduğu ve özgürce konuşulduğu kurumlar olmalıdır. Burada çeşitli görüşlerde insanlar olabilirler ama öncelikli şey bilimdir. Bilimde de özgürce tartışmadır. Tartışmanın önünün açık olmasıdır ve demokratik bir şekilde demokrasi içindedir. Demokrasi dediğimizde de bizim ülkemizde son günlerde bir ileri demokrasi söz konusudur. Bu ileri demokrasi sadece birilerinin demokrasisi olmaya başlamıştır.
Evet.
Öyle değil. Herkes için, bu ülkeyi seven, bu ülkede yaşayan, bu ülkeye vatandaşlık bağıyla bağlı olan, bu ülkeye hizmet etme sevdası olan herkes için demokrasi, herkes için hukuk diyoruz. Üniversitenin genel konjonktürüne baktığımızda olması gereken gelişmeyi İzzet Baysal Baba'nın vakfının desteklerine rağmen tam gerçekleştiremediğini görüyoruz.
Evet.
Burada birçok faktör var. Yerel faktörler var. Bizden kaynaklanan, yani Bolu halkından kaynaklanan, yöneticilerinden kaynaklanan, siyasilerinden kaynaklanan, bir de nüfus açısından yeterli olmamasından kaynaklanan sıkıntılar var. Ekonomik zorluklarından dolayı bu bölgeye bilim adamlarının gelmek istememesinden kaynaklanan sıkıntılar var. Bunlardan değiştirilebilir olanları siyasilerden ve bizlerden kaynaklanan. Biz önce yapımızı değiştirmemiz lazım. Üniversiteye ve öğrencilere bir rant kapısı olarak bakmamamız lazım. Öncelikli olarak üniversiteye hizmet sunumu yapmamız lazım. Bunun en önemlisi de çeşitli alanlarımızı üniversiteye açmamız lazım. Bolu'da en önemli şey Olis arazisinin üniversiteye devriydi. Burada çok büyük bir hata yapıldı. Mühendislik bilimlerinin oraya kurulması Bolu için ciddi anlamda bir artı sağlayacaktı, katma değer sağlayacaktı. Üniversitemize de yeni bir alan kazandıracaktı, kampüs alanı kazandıracaktı. Şu andaki sıkışık kampüs alanı ileride sıkışacak çünkü. Bugün çok rahat ama biz bir 5 yılımızı, bir 10 yılımızı, bir 50 yılımızı, bir 100 yılımızı düşünüp planlamak zorundayız.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilelebet yaşayacağını iddia ediyorsak Ondan sonra da 200 yılını, 400 yılını planlamamız lazım. Onun için de Olüs alanı hala benim hayalimde olan bir kampüs alanıdır. Bunu ileride herhangi bir şey yapılabilir mi bilmiyorum. Ama üniversitenin mühendislik bilimlerinin buraya taşınıp kurulması hem Karacasu bölgesine, hem Bolu'muza, hem üniversitemize rahat hareket etme imkanı sağlayacaktı. Tıp fakültesine geldiğimizde de tıp fakültesi şu nüfus yapımızla çok iyi işleyen devlet hastanelerimizde, dal hastanelerimizde şu andaki hasta potansiyeliyle çok hızlı gelişme imkanı olmayan bir tıp fakültesidir.
Evet.
Burada yine entegre düşünmek zorundayız. Bir üniversite kenti Bolu, sanayi kenti Bolu, turizm kenti Bolu, sağlık turizmi kenti Bolu, tarım kenti Bolu.
Sağlık kenti.
Bunları sağladığımız zaman çevre illerden Bolu'ya turizm anlamında, tarım anlamında ve sağlık turizmi anlamında hareketi sağladığımız zaman işte o zaman tıp fakültemiz gelişir. Gelirleri artar. Gelirleri artan bir tıp fakültesinin yatırım kabiliyetleri artar. Dolayısıyla oraya dalında uzman, Türkiye çapında, dünya çapında bilim adamlarını getirmek mümkün olur. Burada bizim daha önce de önerdiğimiz bazı projeler vardı. Dünya çapında ses yapmış bilim adamlarını Bolu'da belli bilim alanlarına getirip onların çevresinde ekipler oluşturup tıp fakültesini sadece Bolu'ya değil Türkiye'ye ve dünyaya açmak projesiydi. Bu zor bir iş değildi.
Evet.
Bunu bazı arkadaşlarımız bilirler. Sayın Gazi Yaşargil ile ilgili bir beyin cerrahi uzmanı arkadaşımız planlamaya çalışmıştı. Hedefinde de başarılı olmak üzereydi. Ancak çeşitli sebeplerle gerçekleştirilemedi. Bolu Tıp Fakültesi'nde olması gereken bir dünyaya yönelik tıp fakültesi oluşturmaktır. Çevre illere de hizmet veren, sağlık turizminin temelini oluşturacak bir tıp fakültesi oluşturmaktır. Siyasallaşma iddiaları her zaman olur ama bizim mesleğimizde ben meslektaşlarımızın siyaseti ön plana çıkarmayacaklarına, çıkarmamaları gerektiğine inanıyorum. Ben meslek hayatımda bir siyasi görüşüm olmasına rağmen hiçbir zaman ne hastalarıma, ne yanımda çalışanlara, ne meslektaşlarıma siyasi anlamda bakmadım. Hiç merak etmedim.
Evet.
Onların görüşlerini de merak etmedim. Etnisitelerini de, mezheplerini de merak etmedim. Biz hekimler böyle olmalıyız diye düşünüyorum. Böyle olduğumuz zaman bu tıp fakültesinde barış içinde, kardeşlik içinde, demokrasi içinde gelişimi sağlarız. Tıp fakültesini hizmet edebilir hale getiririz diye düşünüyorum.
Evet, Bolu'nun gelişimini sizin söyleminizle sağlık, turizm, sanayi hepsini bir bütün olarak birlikte geliştirmemiz gerektiğini ifade ediyorsunuz. Bunun için de benim düşüncem Bolu'nun birlikte hareket etmesidir. Bu bağlamda sizin bir kent konseyi Fikriniz, projeniz vardı ki benim stüdyomda konuk olan, programımda konuk olan bütün adaylar hemen hemen bunun altına imza attılar. Evet, doğrudur, böyle bir topluluğun oluşması lazım diye. Neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Evet, bu tabii arkadaşlarımızın hepsinin bu konuda ortak düşünmesi Bolu'nun çözüm yollarının kolaylaştığı anlamına geliyor. Bizim önerdiğimiz,
Özür dilerim, bir tek onu söylemeden geçemeyeceğim ama Sayın Ali Ercoşkun'un bir şer işareti var, CHP hariç diyor. Bunu da nasıl değerlendiriyorsunuz?
ben o şekilde bakmıyorum. Her türlü muhalif görüş, her türlü farklı görüş böyle bir kent konseyinde yerini almalıdır. Tartışma ortamı, demokrasi içinde tartışma ortamı oluşturmalıdır. Biz uzlaşma kültürünü geliştirmek zorundayız. Bu ülkede başka türlü çözümler üretmemiz mümkün değil. Bolu'da da mümkün değil. Bir tek Ali Ercoşkun'un söylediğine katılamıyorum. Orada Ali Ercoşkun muydu, diğer başka bir aday arkadaşım mıydı tam hatırlayamıyorum. Bir yanlışlık yapmayayım. Şu anda zaten kent konseyi var dediler. Ben onu kastetmedim. Şu anda mevcut bir kent konseyi var. Belediyenin yönetmeliğine uygun olarak oluşturulmuş bir kent konseyi. Belediye başkan yardımcısının başkanlığında, bürokratların, kendi atadıkları bürokratların çoğunluğunda, belediyeden yetkililerin çoğunluğunda olan gönüllü kuruluşlardan da temsilcilerin bulunduğu ama etkin olamadığı, kendilerinin yönlendirdikleri bir kadın komisyonu, bir gençlik komisyonunun kendi yönlendirdikleri çalışan bir kent konseyi o. Bizim dediğimiz o değil.
Bu konseyin başkanı kim olmalı peki sizin dediğiniz?
Ben
Yani yine belediye başkanı mı olmalı yoksa işler içerisinden bir başkan mı çıkartmalı? Seçim usulü.
şunu da söyleyeyim, ondan sonra ona geçeyim.
Evet.
Ben o belediyenin yönlendirdiği kent konseyinin içinde tabip odası temsilcisi olarak bulundum. Çalışmalarının da nasıl çalıştığını da biliyorum. Bunu onun için söylüyorum.
Evet.
Onun için bu kent konseyi işlevsel değil, Bolu'ya faydası olmaz diyorum. Bütün gönüllü kuruluşların, siyasi partilerin eşit olarak haklarının olduğu bir kent konseyinde odaların, derneklerin, Bolu ile ilgili kaygısı olan herkesin bulunabileceği bir kent konseyinden bahsediyorum.
Evet.
Belediye başkanının seçildikten sonra siyasi kimliğini bir kenara bırakacak olan, şehremini olan, yani belediye başkanı olarak herkesi temsil edecek bir belediye başkanının kent konseyinin başında olmasının mahsuru yok.
Evet.
Ama bu ne derece inandırıcı olur? Şu anda ne derece doğru olur onu kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Peki Yüksel Ceylan dönemindeki deprem sonrası kurulan kent konseyi doğru muydu format olarak?
Başlangıç olarak doğruydu ama geliştirilmesi gerekiyordu.
Evet.
Daha sonra orada siyasi kaygılarla bazı eksiklikler gelişti. Ama Bolu halkı bunu becerecek, bunu becermek zorunda. Başkanı olur, yürütme kurulu olur, özellikle danışma konseyleri olur, bilim kurulları olur, alt komisyonları olur. Bunlar çeşitli şekillerde çalışırlar, projeler oluştururlar, yürütme kurullarına getirirler.
Bu Bolu'nun karar merciği de değildir. Yani kararlar yine yasal mevzuat gereği yasal kurumlarca yapılacaktır ama bir baskı grubu olur.
Evet.
Önemli olan demokratik ülkelerde sadece seçilmişlerin ben istiyorum, ben seçildim, ben yaparım demesi demokrasi değildir. Bütün gönüllü kuruluşların, siyasi odaların, derneklerin faaliyetleriyle demokrasi oluşur. Bu tür baskı gruplarının fikirlerinin öne çıkmasıyla kararlar alınır. Demokrasi budur. Şu andaki gelinen demokratik anlayış, ileri demokrasi denilen anlayış, seçilmişlerin üstünlüğü anlamına geliyor. Seçilmişlerin yürütmeye de yargıya da her türlü şeye hakimiyeti anlamına geliyor. Bu demokrasi değildir. Bu totaliter bir rejimdir.
Evet.
Seçilmişlerin totaliter rejimidir. Biz gerçek demokrasiyi Bolu'da örnek olarak kurabiliriz. Bu kent konseyi tartışılarak çok kısa bir sürede, çünkü bunun ben yaptım olduğuyla gelindiğinde ortaya çıkan nokta çok son derece sakıncalı oluyor. Bunun sakıncalı en basit örneğini işte kent meydanında görüyoruz. Bunu Sayın Belediye Başkanı'nı eleştirmek için söylemiyorum.
Evet.
Sadece şu, 8 aydır ortaya çıkmayan bir proje var. 8 ay önce kapatılmış bir yolumuz var. Yol hala kapalı. 8 ay oldu. Ama ortada hala bir proje yok.
Yol olayı, yani o eleştirinize katılabiliyor birçok kesim ama en azından Sayın Belediye Başkanı 2-3 defa toplantı yapıp sivil toplum örgütlerini bir araya getirip paylaştı bunu. Yani bu,
Ama hala ortada bir proje yok.
evet, o da işin ayrı boyutu.
Yani ve 8 aydır kapalı bir yolumuz var. Bizim burada yapmamız gereken önce Bolu'yu bir global olarak düşünüp, projelerin hepsini bir araya getirip, kamuoyunda tartışıp, ondan sonra da aciliyet sırasına göre. Biz kaynakları sınırsız olan bir il değiliz, ülke de değiliz. Bu ülkenin kaynakları sınırlı. O zaman projelerin hepsini bir masaya yatırırız. Aciliyet sırasına göre de işleve koyarız. Ve çok hızlı yaparız. Bütün hepsini birden başlayıp hepsini yarım bırakmak yerine aciliyet sırasına göre çözmek daha gerçekçidir. Burada tabii Bolu halkının bunları çok önemsediğini de biliyorum. Gittiğimiz her yerde bunlar konuşuluyor. Sıkıntı şurada. Biz kendi kendimize konuşuyoruz. Hak arama kültürümüzü geliştirmedik. Sesimizi çıkarma kültürümüzü geliştirmedik. Bizim yapmamız gereken yasal haklarımızı, yasal platformlarda sesimizi yükselterek savunmamız gerekiyor.
Evet.
Bu kültürümüzü de geliştireceğiz. Bizim ikinci yapmamız gereken kent konseyinden sonra da bu.
Evet. Sayın Yapıcı, programa